Ya Rab, ömrümüzü her geceyi aydınlığa kavuşturduğun gibi senin rızana kavuştur. Her gün rızanı alan kullarından eyleyip secdelerimizle buluştur. Hayat hanemize şükürler doldur Ya Rabbi. Halden anlayan insanlara aç yollarımızı. Senin aşkına kavuştur ruhlarımızı. Rabbim, güneşi gördüğümüz gibi hakkı görmeyi, senin nurunla hayra ermeyi nasip eyle. Ve biz hayırla gelmesini istediğimiz her şeye hayır dileriz. Ta ki hayırla gelsin, hayırsızsa hayra tebdil etsin. Cumanıza hayırlar dolsun, cumanız mübarek olsun.